Sevgili izleyiciler, bir Seçim 2023 programıyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü konuğum Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Aslan Yaman. Aslan Yaman aynı zamanda partinin programını yazan kişi ve Profesör Doktor Ümit Özdağ Genel Başkan Yardımcısı olarak hakikaten ona omuz veren, onun fikirlerini, düşüncelerini net bir şekilde kaleme alan bir Ankara 1. Sıra Milletvekili adayı. Kendisini aslında kendisinden tanıyalım. Aslan Yaman dendiğinde Aslan Yaman kendisini nasıl tanıtır sevgili başkanım?
Evet.
Kendinizi tanıtırsanız izleyicilerimiz daha net bilgi alır.
Bu biraz zor bir soru oldu.
Evet, zor bir soru.
Okullarda ne biliyorsan onu anlat oğlum tarzı bir şey gibi, sözlü sorusu gibi oldu. Ama kısaca ben bilgi vereyim. 1962 Kırşehir Kaman doğumluyum. Efendim, <clears throat> liseyi yatılı okulda okudum. Arifiye Öğretmen Lisesi mezunuyum. 12 Eylül'den önce efendim lisede okuduğumuz için 1978 kuşağı insanlarından biriyim. Yaklaşık 7 kez lise değiştirdim bu nedenle. Sonra 1980 yılında Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne girdim. 85 yılında mezun oldum. Mezuniyet takiben Ankara'da efendim bürokratik bir görevle, o zamanki adıyla Toplu Konut Kamu Ortaklığı İdaresi'nde çalışmaya başladım. Amerika'ya gittim, doktora yaptım, döndüm. Sonra buradan ayrıldım ve Türkiye'nin muhtelif sanayi kuruluşlarında çalıştım. 2001 yılından itibaren 2019 yılına kadar da çeşitli üniversitelerde ders verdim. Bu arada söylenilmesi gereken bir konu daha var. Özellikle bu NGO denilen sivil toplum kuruluşları bir alternatif üniversitede İstanbul'da. O alternatif Kocam Akademi'dir adı. Orada da 20 yıl kadar efendim uluslararası ilişkiler, uluslararası iktisadi yeniden örgütlenmeler dersi verdim. Kürsü başkanlığı yaptım falan. Durumumuz bu. Kuruluş esnasında Zafer Partisi'ne katıldım. Daha evvel bir politik deneyimim yok. Yayınlanmış bir kitabım var. Özellikle teorik sosyalizmle çok ilgiliyim. Bu bakımdan sosyalist anayasalar konusunu, bütün dünyadaki sosyalist anayasalar konusunu derinlemesine inceledim. Bu konuda da yazılmış bir kitabım var. 100'e yakında makalem var.
Evet.
Türk Ocağı, Türk Yurdu, Turan özellikle belirtmem gereken Türkiye Günlüğü gibi dergilerde.
Sayın Yaman, aslında siyasetin beklentilerine, siyasetçilerin beklentilerine, Türk siyasetinin talebine karşılık verecek bir yapıya sahip olduğunuz halde ilk defa siyasi deneyime girdiniz. Onda Zafer Partisi'nin kurucu genel başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'la girdiniz.
Evet, doğru.
Ona yol arkadaşlığı yaptınız. Hatta partinin programını yazdığınızı ifade ettiniz.
Doğru. Yazan grupta bulunanlardan biriyim ben.
Sonuç itibariyle biz biliyoruz ki hakikaten o taslağı, o metinleri bir araya toplayıp sunan sizsiniz. Peki, benim sorum şöyle olacak. Ekonomiye geleceğim. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı. Yani Türkiye'de bu seçime yaklaşırken çok çirkin ifadeler, ağır ithamlar, ağır söylemler varken Sayın Özdağ'ın hiçbir şekilde karşı polemiğe girmeden sadece parti programını, işte aldığımız göçle ilgili konuları, bunları dile getirdi ve ciddi bir çıkış yakaladı. Sizi, yani Ata İttifakı'nı Millet İttifakı'yla Cumhur İttifakı'nda ayıran en önemli konu nedir?
Evet, bunu ben kendi düşüncem olarak değil de bizim biliyorsunuz bu Balgat'ta yerel merkezimiz, burada da çok güzel lokantalar vardır. İleride bir börekçi abimiz var. Bu abimizin söylediğiyle cevaplandırayım. O diyor ki abi sen git üniversiteye geri dön. Niye? Siz parti falan değilsiniz. Siz bir avuç vatanseversiniz. Vatan tehlikede diye kendi içerisinizde efendim bir tehdit algısıyla birlikte hareket ediyorsunuz. Abi sizde siyaset miyaset olmaz diyor. Şimdi bu abimizin dediğine göre efendim biz %100 katılıyorum. Memlekete yönelik önemli sorunlar var. Ve bu memlekete yönelik sorunların çözümüne yönelik siyaset müessesesi çözüm üretmiyor. Birbiriyle itişmekten, dalaşmaktan, Hacivat Karagöz oyunu oynamaktan, adeta mış gibi yapmaktan. Dolayısıyla biz milletimizin önüne, milletimizin sorunlarına yönelik gerçek çözümleri üretme iddiasındayız, hevesindeyiz, arzusundayız ve programımız da buna uygundur. O sebeple hem Millet İttifakı'ndan hem de Cumhur İttifakı'ndan bizi ayıran temel faktör, temel unsur bizim milletimizle yapmış olduğumuz ittifaktır. Ata İttifakı'yla da bunu perçinledik.
Şimdi Sayın Yaman, bir esnafın, bir börekçinin ifadesini net bir şekilde benim anladığım kadarıyla şu mesajı veriyor ki siz Türk milliyetçi olarak, Türk sevdalısı olarak, Türk milletine aşık, Türk milletinin ilerlemesini, Türk milletinin refahını, huzurunu düşünen insanlar olarak bir avuç insansınız.
Doğru.
Ama aslında kaleleri fetheden, kalelerin başında duran insanlar işte alışılagelmiş siyasetçiler. Peki siz böyle düşünen bir esnaf gibi ona bir kar topu yuvarlayıp çığ gibi büyümesini sağlayabilecek bir proje, bir alternatif yol sunabilecek misiniz?
Evet, bunu biz sunduğumuz kanaatindeyiz ama bunu milletimize aktarma kanalları bizim açımızdan son derece sınırlı.
Ama öncelikle şunu ben belirtmem lazım. Türk milliyetçiliğinin gelmiş olduğu noktada efendim bireyleri ortaya çıkaran, bireyin hukukunu, bireyin refahını, bireyin özgürlüklerini ön plana alan, bireyi ortaya çıkardıktan sonra da o bireyi millet kavramı içerisinde bütünleştirerek yeni bir milliyetçilik ideolojisinin ortaya konulmasıdır temeldeki görüşümüz bizim. Bu görüşlerimizi ne kadar biz vatandaşımıza anlatacağız bilmiyorum. Ama söylemek istediğim şey şu. Ben üniversitede hocalığım sırasında 17 sene süren uzun erimli bir araştırma yaptım. İnsanların politik tutumları konusunda üniversite öğrencileri arasında. Yaklaşık olarak her yıl İstanbul'da yaklaşık 50 üniversite vardır. 50 üniversitede 500 tane öğrenci random olarak seçilmiş. 13 üniversiteden tercih çekmek suretiyle her yıl farklı üniversiteler tabii gündemimize geldi. Benim orada gördüğüm insanlar efendim tutum olarak %95'i milliyetçi. Bir örnek vermek isterim bununla ilgili.
Buyurun.
Bu araştırmalarımız esnasında birinde bu Afrin'deki şey vardı, olay vardı. Afrin'e ordumuzun efendim yapmış olduğu evet, sınır ötesi operasyon vardı.
Sınır ötesi operasyon.
O da sorularımızdan bir tanesiydi. Bu sorularımızda sorduğumuz soru işte orada ordu operasyonu yaptıktan sonra ne yapmalı? A, B, C, D diye şıklar gidiyor. Güvenliği tesis etmeli, geri çekilmeli falan filan. Bu tarafta sorduğumuz sorularda da siz bu politik yelpazesinin neresinde yer alıyorsunuz dediğim kendisini sosyalist olarak nitelendirilen bir grup burada Afrin'i ilhak etmemiz ve oraya vali tayin etmemiz gerektiğini söylüyordu.
Grup.
Bu
İlginç.
tutum olarak insanların milliyetçilik konusunda ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Peki, bu tutumların davranışa dönüştürülmesi lazım. İşte bu da siyaset kurumunun görevi. Ben bu zamana kadar ki efendim Türk milliyetçiliği ideolojisi içerisinde varlığını, daha doğrusu hayatiyetini sürdüren, efendim açıkça milliyetçiyim diyen ya da kendi milliyetçiliğini liberalizme bulayarak ifade eden efendim insanların bu tutumları davranışlara dönüştürmek konusunda yeterli olmadıklarını düşünüyorum. O sebeple Zafer Partisi uzun erimli zaman dilimi içerisinde bu Türk milletinin %95'inin milliyetçi olduğu yerde efendim milliyetçilerin böyle zavallı oylarla yerlerde sürünmesini kabul etmek mümkün değil. Zafer Partisi'nin birinci misyonu da bu tutumları davranışlara yönlendirmektir, yöneltmektir. Başarabilirsek bundan milletimizin büyük bir faydası olacağına inanıyorum. Neden? Çok adanmış bir toplum çıkacak ortaya. Çok adanmış bireyler ve o bireylerin üzerine inşa edilmiş çok adanmış bir millet ortaya çıkacak.
O halde bizim millet olarak varacağımız yerin belirlenmesi, milletin hedeflenmesi, yeni ülkelerin tayin edilmesi, çağdaş medeniyetlere ulaşacak ne diyelim çaba ve fedakarlık içerisinde olunması ancak böyle mümkün olur. Başka türlü oradan liberalizm rüzgarının esmesiyle, buradan sosyalizm rüzgarının esmesiyle biz bir yere varamayız.
Evet. Sayın Yaman, şimdi yok hayır, çok net ifade ettiniz.
Biraz karışık oldu galiba.
Ben izleyicilerimizin de bunu net anlayacaklarını, anladıklarını düşünüyorum. Çünkü karmaşık bir ifade değildi. Çok açık ve net bir ifadeydi. Sayın Yaman, bir akademisyen olarak, ilk deneyim olarak Zafer Partisi'nde siyasete atıldınız ve zor bir şehri tercih ettiniz. Yani Türkiye'yi yöneten Ankara gibi bir şehirde birinci bölgeden milletvekili adayısınız. Biliyorsunuz Ankara'da yıllarca siyasetin içerisinde olan, yani toplumun ya da siyasetçilerin tanımlama şekliyle deve dişi siyasetçilerin olduğu bir yerde, zor bir yerde ben siyaset yapacağım diye aday oldunuz. Siz bu algıyı kırabilecek misiniz? Kırmak için argümanlarınız nelerdir? Ayrıca sorunun devamında sizi Ata İttifakı'nı Millet İttifakı'yla Cumhur İttifakı'nda ayıran en önemli özellik nedir?
Evet, hemen ben söylemek isterim bunu. Mesela bizim ekonomik olarak liberalizmin hiçbir türüyle alakamız yok. Yenisiyle de eskisiyle de biz millet odaklı, efendim karma ekonomik düzenden yana ve planlı ekonominin doğru olduğunu düşünen, buna uygun olarak da toplumda gelir dağılımının ancak bu şekilde bir adalet tesisinin mümkün olduğunu ve fakirliğin ancak böyle yok edileceğini düşünüyoruz. Bu şu anlama gelmiyor aynı zamanda. Bu geçenlerde Xi Jinping'in Çin'in efendim 20. Komünist Partisi'nin 20. Kongresinde yapmış olduğu konuşmayı tercüme ederek işte bir yerde yayınlanmak üzere takdim ettim geçenlerde, gelir yakın tarihte. Orada sık sık söylediği sosyalist piyasa ekonomisi diye bir şey var. Xi Jinping'in vurgulamış olduğu sosyalist piyasa ekonomisi diye bir kavram var. Bunu salt ve teorik manada yan yana koyduğumuz zaman sosyalizm ve piyasa ekonomisinin yan yana durması pek mümkün görünmüyor. Ama biz görüyoruz ki Çin'de efendim sosyalizm Çin modernleşmesinin önemli bir aracıymış. Böyle dünya halklar birleşin, işçiler kırılacak, birbirimizden başka bir şey yok. Bu kimsenin umurunda değilmiş. Bir başka husus daha var. Jinping'in çok ısrarla vurgulamış olduğu her iki cümlesinden bir tanesi eşsiz Çin kültürünün geliştirilmesi.
O halde sosyalizm dediğimiz şey Çin'de algılanış şekli itibariyle hem Çin'in modernleşmesi hem de Çin kültürünün geliştirilmesine hizmet eden bir enstrümandır. O halde bizim yapmayı bakmış olduğumuz planlı ekonomik model hem Türkiye'nin modernleşmesi hem de iktisadi refahın her bir bireye yansıtılması için bir model. Bu aynı zamanda piyasa ekonomisinin yani haklı rekabet şartlarının daima korunması suretiyle piyasada efendim oyuncuların kendi başarılarına göre, kendi buluşlarına göre, kendi çabalarına göre hak ettikleri yeri alabilecekleri bir modeldir. İşte bu modelle, bu ekonomik modelimizle biz her iki ittifaktan da ayrılıyoruz. Doğrusunu isterseniz bunlar çok teorik bazda yaklaşarak ya da çok nasıl söyleyelim medyatik bak, aa siz 1950'lerden mi kaldınız arkadaş falan gibi yorumların son derece gereksiz olduğunu, efendime söyleyeyim bütün dünyada da devletçi yaklaşımlara doğru hızlı bir evrilme süreci geçirildiğini düşünüyorum ben. Aksi takdirde ne olur biliyor musunuz? Biz toplumsal tutunumu temin edemeyiz. Ben bunu bir siyasetçi olarak söylemiyorum. Bir bilim insanı olarak söylüyorum. Eğer siz birey özgürlükleri, birey iktisadi refahı ve bireyin hukukunu üstün tutmazsanız eğer, bugün doktorların olduğu gibi sizin yetiştirdiğiniz her türlü kıymetli insan kaynağından başlamak üzere toplumda bir insanları bir arada tutamazsınız. O halde bu millet dediğimiz kavram var ya, buradan bu sonuca varmış oluyoruz. Millet tesadüfen yan yana gidip gelen insanların oluşturduğu bir topluluğun adı değildir. Millet aynı ülküler etrafında birleşen topluluğun adıdır. Eğer seninle birlikte insanların yaşama iradesi yok olmuşsa biz efendim dünyanın en eski, en onurlu, en haysiyetli, en şerefli milletinin Anadolu topraklarında varlığından bahsedebilir miyiz? O halde bizim açımızdan sorun temelde buradan kaynaklanıyor. Efendim biz parasal tedbirleri artırarak faizleri yükseltelim, enflasyonun düşürmesi için bir enstrüman icat edelim derdinde değiliz. Biz ekonomiyle bunu çözelim, üretimle bunu çözelim, üretimi arttırarak bunu çözelim, Türkiye'nin temel sorunlarını çözelim. Ben mesela bu mana içerisinde Türkiye hiç hava yoluyla efendim ulaşım yapılacak bir ülke değil ki, Türkiye'de 60 tane havaalanı var şimdi bunların. 5 tanesi yine hiç uçuş yok. Niye yaptık bunları? Biz bunları yapacağımıza çok hızlı demir yolları yapsaydık, Ankara'dan İstanbul arasında 2 saatte inseydik olmaz mıydı?
Evet.
Dolayısıyla bu Temel kabullerle ilgili bir sorunmuş. Öyle görünüyor buradan.
Evet, Sayın Yaman, ifadelerinizden şunu anladım. Sanıyorum izleyicilerimiz de onu anlamıştır. Mevcut iktidardaki AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın ekonomideki yanlışlarını, ekonomideki eksilerini, ekonomide hakikaten olması gereken şeyleri yaptığından dolayı biz şu an ekonomik bir baskı altındayız. Millet İttifakı'nın ise geldiğimizde biz ekonomiyi işte uçuracağız, 3 yıl içerisinde şaha kaldıracağız söylemleri var. Samimi olarak sormak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri, yani yabancı ülkelerin Türkiye'deki ekonomik baskısına değinmek adına ne kadar gerçekçi buluyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkanı Joe Biden'ın daha henüz seçim kampanyasında ben eğer başkan seçilirsem Türkiye'deki işte İslamcı kesimi değiştireceğim ama bunu özellikle devamı da vardı.
İktidarı değiştireceğim demiştim.
Ekonomik baskılarla ve Türkiye'deki muhalefeti destekleyerek iktidardan indireceğim. Savaş artık söz konusu değil. Bunun hakikaten Türkiye'deki ekonomiye etkisi oldu mu? Var mıydı? Hala böyle bir tehdit var mı? AK Parti'nin yani Cumhur İttifakı'nın da ben direniyorum, bunun karşılığında mücadele ediyorum demesi sizce ne kadar doğru?
Evet, şimdi Amerika çok akıllı insanların efendim devleti yönettiği bir ülke. Çok yakından biliyorum. Bir ara Harvard Üniversitesi'nin JFK School of Government diye bir okulu vardır. Orada bir miktar ders aldım. Yüksek lisansa gelen 30 öğrencide 28 tanesi Dışişleri Bakanı ve CIA mensubuydu. Harvard JFK School of Government'ta dünyanın en önemli kamu yönetimi okuludur. İkinci sıradaki okul kimdir, hangisidir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Doktor Sinan Oğan'ın mezun olduğu Rusya'daki MGIMO'dur.
Evet.
Yani Rusların tayiniyle MGIMO.
Onların en iyi okulu.
Evet, dünyanın en iyi ikinci okulu Harvard'dan sonra.
Evet.
Dolayısıyla bu Biden'ın bu lafları böyle tesadüfen etmeyeceğini hepimiz bu noktadan gayet net bir şekilde farkında olmamız lazım. Eğer bu böyle bir laf edildiyse Türkiye'deki insanların nasıl buna reaksiyon göstereceğini herhalde Amerikalılar en iyi bilir. Türk insanı duygusal olarak, zihinsel olarak ya da bilişsel olarak değil son derece milliyetçidir. Böyle bir tavır Türk insanına hakaret olarak kabul edilir. Dolayısıyla Türk insanı da böyle vay sen Amerikalı böyle yapıyorsun ha diye onun dediğinin tersine adım atmakta da üstüne yoktur. O halde biz burada Amerikalılar Tayyip Erdoğan'ı istemiyor da onun için bu laf, bu Tayyip Erdoğan bütün dünyaya direniyor diye sonuna kadar efendim bunun ekmeğini şu anda yiyorlar. Bunun başka bir izahı falan da yok. Bir diğer taraftan da efendim Ukrayna ile savaş içerisinde Türkiye'nin efendim hem NATO müttefiki hem de Rusya ile iyi ilişkilere sahip olması son derece Rusya açısından önemlidir.
Ben burada söylediğimden Rusya ile Türkiye arasında bir çatışma çıksın falan diye katiyen anlaşılmamalı. Eğer biz Zafer Partisi iktidar olsak, Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olsaydı, benim ona tavsiye edeceğim şey hemen barış, acilen barış. Bunu tesis etmek için elimizden geleni yapmalıyız Sayın Başkanım diye önerilerimi önüne koyardım. Bu her iki cepheden de hem efendim Rusya cephesinden de hem Amerika cephesinden de adeta böyle ay tutulması gibi böyle gezegenler hizalandı ve bütün bunların hepsi AK Parti'nin lehine çalışıyor. O sebeple Amerika Birleşik Devletleri'nin tek adamlı rejiminin devam ettirilmesinden yana olduğu ve bunu derinlemesine arzu ettiği konusunda hiç kuşkum yok. Hele ki böyle bir cumhurbaşkanı sırtında yüzlerce yumurta küfesi olan, başının üstünde rahatlıkla Demokles'in kılıcını tutabileceğiniz bir adamdan daha iyi bir insan bulunabilir mi?
İlginç Sayın Yaman, ben şimdi hakikaten programla ilgisi olmayan fakat buna ek sağlayabilecek bir şey ifade etmek istiyorum. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Ulusal Güvenlik Akademisi'nde Ulusal Güvenlik dersi alıyoruz. Hatta Sinan Oğan da benim dersime gelmişti. Mersinli bir 35 yaşlarında genç bir hanım. O da Amerika'da, Pentagon'da eğitim görevlisi olarak bulunuyor. Gönül Tol. Belki tanışmışsınızdır.
Evet, tanırım.
Gönül Tol şu ifadeyi kullanmıştı Ulusal Güvenliğe geldiğinde dersimize. Amerika Birleşik Devletleri artık Türkiye'de iktidarları devirip ya da getirir gibi bir misyonu yok. Artık onu yapamıyor. Hatta ben bir şeye şahit oldum. AK Parti'nin Türkiye'de seçimi kazandığı gün Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısıyla tesadüf yemekteydik. Bir bilgi notu getirildi kendisine. Bilgi notunu aldı ve sert bir şekilde ters bir vaziyette masaya vurdu. Sordum, hayırdır ya bir şey mi var? Biz yine Türkiye'de İslamcılarla çalışacağız şeklinde. Ben buradan algıladım ki dedi, Türkiye'de artık Amerika Birleşik Devletleri veya başka faktörler iktidarlara yön verebilecek pozisyonlarını kaybettiler demişti. O benim için çok önemli bir şey olmuştu. Hatta bazı makalelerimde bunu işlemiştim. Peki, siz buna tabii cevap vermeyebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum Sayın Yaman, bir akademisyen olarak, bir ekonomist olarak siz ilk siyasi tercihiniz de Zafer Partisi, yani Türk milliyetçilerinin vatan, millet, bayrak sevdası taşıyan Türk milliyetçilerin içinde barındırdığı, hatta kamuoyunun büyük bir kesiminin artık Türk milliyetçilerin kalesi Zafer Partisi'dir dedikleri bir partide siyasete ilk deneyim olarak girdiniz. Sayın Yaman, benim Sormayıp sizin Türk milletine, Türk seçmenine vermek istediğiniz mesajlar varsa onları alalım.
Evet. Efendim biz Cumhuriyetimizin kurucusu Yüce Atatürk bizim memleketimizde insanlarımızın da yönünü çizmiştir. Dolayısıyla bizim takip etmemiz gereken yön bu yöndür. Onun kendi deyimiyle Cumhuriyet'in kuruluşu esnasında söylemiş olduklarını ben söylemek istiyorum. Yanmış, yıkılmış bir uçurumun kenarında bir ülke, türlü savaşlardan sonra kurulan genç cumhuriyet, yeni toplum, yeni sanayi, yeni bir millet diyor. Şimdi bu aradan onca zaman geçtikten sonra biz Atatürk'ün bu şeyine, ilkelerine ne kadar sımsıkı sarılmamız gerektiğini bir kez daha gördük ve korkarım ki biz Türk milletini kendi değerlerine sahip olarak yeniden inşa etme, yeni bir toplum yaratmak zorundayız.
Bir kez daha gösteriyor.
Şu an itibariyle milletimiz bu gerçekliği görürse Zafer Partisi ister bize oy versin milletimiz, ister vermesin ama verirse tabii çok mutlu oluruz. Ama bu gerçekliği görmeli, buna göre adım atmalıdır. Bugün ben geçinemiyorum kardeşim, ben geçinemedikten sonra memleket ne olursa olsun derseniz yarın çocuklarınız da olmaz. Efendim başınızı sokacağınız bir eviniz de olmaz. Ben milletimize şunu şey yapıyorum, taahhüt ediyorum. Yüce milletimiz inanmalı ki bu toplumda herkes özgürlüklerden pay alacak, iktisadi refahtan pay alacak ve ben insanım diye ortada olacak ve her insanın dokunulamaz hukuku olacak. İşte bu bizim milliyetçilik görüşümüzdür.
Sayın Yaman, teşekkür ediyorum programa katıldığınız için. Yoğun bir seçim atmosferindesiniz. Programdan programa koşuyorsunuz. Ama bizi kırmayıp programımıza katıldığınız için gerçekten tüm samimiyetimle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok sağ olun sevgili izleyiciler. Sıra dışı milletvekili adaylarımızı Türk milletinin derdini, Türk milletinin tasasını, kaygısını yüreğinde taşıyan Türk milliyetçilerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir başka konu, bir başka konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.